İşte geldik çocuklar. Sağ ol abicim. İnebilirsiniz çocuklar. Teşekkürler abi. Sonunda inebildik. Çok yorulmuştum. İlk dersimizde matematik. Oley. Abla bakar mısın? Bunu buradan çeker misin? Eh be evladım. Yoruluyorum ya. Sen derse geç kalacaksın. Geç bakayım geç. Tamam evladım geç. Sağ ol ablacığım. Hadi gel kanka. Geldim. Sen de gelsene kankacık. Ay tatlım. Ben bir kantine de uğrayacağım. Ay senin şu konuşmana sinir oluyorum. Ay sana ne benim konuşmamdan acaba? Hı, özür dilerim. Önemli değil. Gel sınıfa gidelim. Aha ben bir kantine uğrayacağım. Tamam. Bakar mısın abla, cheesecake verir misin? Ay şimdi kim çıkacak iki kat yukarıya? Bizim sınıfımız niye zemin katta değil? Sağ ol abi, hadi görüşürüz. Görüşürüz yavrum. Ben de sınıfıma gideyim. Vişne nerede kaldı acaba? Ben geldim. Vişne sen de mi iyi insan olacaktın? Ne var ki iyi insan olmamda? Ben de tam Vişne nerede kaldı diyordum. Geldin sonunda. Bugün sınav var. Çalıştın değil mi? Ne? Bugün sınav mı vardı? Çalışmadın mı? Hayır, çalışmadım. İyi o zaman düşük alırsın. Benden değil. Bu benim sorunum değil. Niye çalışmıyorsun? Bir sınava çalıştığını görmedim. Allah Allah. Ya dün maç vardı. Galatasaray ile Beşiktaş arası. Ay senin maçlarına ben. Maç izleyeceğine sınava çalış. Heh.
Acaba sen niye hiçbir sınava çalışmıyorsun? Ben anlamıyorum. Ya bir üstüme gelmeyin kardeşim ya. Oturacağım doğru dürüst bir yerime. Bana bir cevap verir misin? Vermek istemiyorum. Zaten sınav varmış. Vermeni istiyorum. Ya vermek istemiyorum cevap. Öf. Çocuklar, öğretmeniniz gelmedi mi? Hayır müdür bey, daha gelmedi. Bir sorun mu vardı acaba? Evladım, bütün sınıfa söylüyorum. Yan sınıf. Ne yapmış hocam? Meraklı. Bir dinle. Yan sınıf öğretmenlerine konfeti patlatmış. Bütün sınıfı kaplayacak şekilde. Pasta almış, bilmem ne yapmış. Sakın hocanıza yapmayın böyle şeyler. Bak sonra bizim hizmetlilerimiz sizin arkanızdan oraları topluyor. Siz de hiç yardım etmiyorsunuz. Müdür bey kusura bakmayın ama onların görevi toplamak. Evladım ama onlar sadece silip süpürüyor sınıfı, bir de sıraları düzeltiyor. Başlarına bu iş çıktı bir de. O işte pasta şeylerini temizliyorlar, konfetileri temizliyorlar. Bayağı bir şey yapmışlar. Sonra hepsi hizmetlilere kalıyor. Haklısınız müdürüm. Gerçekten böyle olmamalı. Biz hiç yapmadık, yapmayız da uyarınızdan sonra. Sizi dinliyoruz. Evet, yapsak bile size sorarız. Ben izin vermeyeceğim için sormanıza gerek yok. İyi dersler. Sağ olun müdür bey. Gönder. Ne dedin kanka? Dedim ki Sevim, siz konfeti patlatmışsınız. Müdür de bizi uyardı patlatmayalım diye dedim. Çok haklısın. İyi demişsin. Dream. Ah. Biz patlatmadık ki. Şahsen ben patlatmadım. Sınıfta Leyla ile Merve patlattı. Ya ben ne yapayım şimdi Leyla ile Merve'yi? O da patlattı sonuçta. Sonuçta bu işte o da vardı. Aman bırak, boş ver. Sen niye kitaplarını dolaba koymuyorsun? Ne yapacağım, niye koyayım? Sınav alacağız. Dersin başlamasına ne kadar var? 5 dakika. Hemen şunları dolaba kaldırayım. Senin telefonun da mı dolapta? Ne sandın? Sesini kapatıp koydum. İyi, ben de hepsini koyayım bari. Of of. Niye sınav var ki? Sınav diye bir şey olmasa dünya benim için çok güzel olacak. İşte koydum. Tamam. Aa, karamel sen mi koydun? Ne sandın? Ben çok önceden gelir gelmez koydum. Hı.
Ben de oturayım.